Evet, şimdi karşımızdaki bu yakışıklı amcanın bahçesine geldik. Kahramanmaraş Ilıca tarafında. Hacı'nın oğlu köyünün, mahallesinin yani bir obası bura. Topallar Obası. Topallar Obası'ndaki bu yakışıklı amcanın ismi neymiş bir soralım bakayım. Niye burada bulunuyoruz?
Arif Fedakar.
Arif Fedakar.
Arif Fedakar.
Kaç yaşındayız Arif abi?
70 yaşındayız.
Hay maşallah subhanallah. Burada doğdun, burada büyüdün.
Evet, Evet, evet.
Kendi köyünüz.
Yani burada büyümedim de yani kendi köyüm yani burası.
Evet. Kendi köyün, evet.
Evet, Maraş.
Yani ataların yeri.
Evet.
Şimdi bu elinde bir tuttuğum bir bitki var. Bu bitki nedir? Bir buranın yöresel ismi nedir? Bunu bir bize tanıtır mısın?
Buna biz ulama otu diyoruz. Ulama diyoruz.
Ha, yöresel ismi ulama.
Evet.
Bak hele.
Ulama, ha, biz ulama diyoruz.
Ulanmış, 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 ulanmış gidiyor. Onun için mi ulama demişler?
Evet, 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 onun için ulama demişler.
Ay maşallah. Aslında
Ben 25 sene taş düşürdüm, taş kırdırdım, taş düşürdüm. Yani kırdırdım, düşürdüm.
evet.
He, o şeyi düşürmenin sebebi de bu.
Yani bu mu şifa verdi sana?
Evet, şifayı bu verdi.
Evet.
Yani bol idrar yaptırdı.
Evet.
Ha, bol idrar yaptırdıkça yani taşlarım da düştü yani.
Düştü maşallah.
Ha.
Bunun adı Hacı abi esasen her tarafta bilinen bir ot. 40 kilit otu.
40 kilit.
Sen bu ulama diyorsun ya, ulamış, ulanmış, ulanmış. Aslında 40 tane de bunun kilidi var.
Ha.
Dolayısıyla 40 derde deva.
Evet, 40 derde.
40 derde deva. Sadece böbreğe ya da idrar yollarına, mesaneye değil.
Evet.
Bundan bel fıtığı çeken, rahatsızlık çekenlere de, omur ilik sıkıntılarını çekenlerde, eklem ağrıları çekenlere de bir şifa.
Evet. Evet.
Bu 40 kilit otu öyle bir şifa. Yalnız bunu direkt çay gibi yapabiliyoruz. Bunun etken maddesi ona hitap ediyor. Yani gerçekten taşı da düşürüyor.
Evet.
Denenmiş. Sen de görmüşsün zaten, denemişsin.
Biz yalnız şöyle bir takla attırdık yani.
Anladım. Peki nasıl, demleyip de mi içiyordun çay gibi?
Soğutuyorduk, soğutup içiyorduk.
Ha, soğutup.
Ha, soğutup aynen su yerine içiyorduk. Dolaba koyuyorduk.
Anladım.
Ha, yani su içmiyorduk, bunu içiyorduk yani.
Peki yani kaynatıyor musunuz yoksa kaynamış suyu mu çekiyorsunuz üstüne?
Kaynatıyorduk bunu. Kaynamış su çekmiyorduk üstüne. Ya soğuk su çekmiyorduk.
Anladım.
Sade kaynanmış suyu dolaba koyup içiyorduk yani.
Ha.
Bunu bol suyla kaynatıyorduk.
Ha, yani bitkiyi kaynatıyorsun kazanda.
Evet.
Sonra soğutuyorsun.
Evet.
Soğuttuktan sonra süzüyorsun.
Evet.
Dolaba koyup ondan sonra da içiyorsun.
İçiyoruz. Ha.
Devamlı gidip gelip su yerine bunu içiyorsun.
Ha. Yalnız kaynattıktan sonra 1-2 saat ağzını açık bırakıp ayazlatıyorduk yani.
Hı. Ha, ayazlanacak.
Evet.
Tamam, tamam, anlaşıldı. Demek ki 40 kilit otunu da burada gördük.
Gördük.
Efendim öyle bir yerdeyiz ki hangi bitkiyi tanıtacağımı ben de şaşırdım ve benim bulamayacağım bitkilere rast geldim. Şimdi birazdan anlatırız.
Evet.
İşte şu güzelim mor mor görünen çiçeklerin olduğu bitkide İt sarımsağı dediğimiz yabani sarımsak. Bunu birazdan gidince göreceğiz. Hemen şuradakiler, şunlar melisa otları, mis gibi kokuyor. Ayağımız dokunduğu zaman aynı limon gibi. Limon otu da deniliyor bazen. Oğul otu da deniyor arkadaşlar. Buna arılar oğul verdiği zaman buna çökerler hemen, yani beslenme için. İşte yine bu bölgede Engizek Dağı'nın etekleri, beri yani tarafı, batı tarafı ve buradaki bitki çeşitliliğine ben bayıldım. Biraz bu sene kış çok kötü olmuş, yakmış bazı bitkileri, hastalıkları ve şimdi Hacı abiyle biz yine aşağı dereye ineceğiz ve orada civan perçemi var, onu toplayacağız. Şimdi bunlar burada dursun, değil mi? Dönüşte alırız. Evet, hadi bay bay.